M7 hattını açıyorum. Orada bulunan benim güzel yol arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, kapıları açın lütfen. İstanbullulara hayırlı uğurlu olsun.
Ben Başakşehir'e geçiyorum Tekstil Kent'ten şu anda. Normalde çok daha zor Başakşehir'e ulaşım sağlamak Esenler tarafından. Fakat metroyla çok daha basit, çok daha kısa sürede geçiş yapabiliyoruz.
Trafikle 1,5 saati buluyordu rahat bir şekilde.
Şimdi?
Şimdi yarım saate gidebiliyorum.
Alkışlıyorum. Alkışlıyorum.
Benim oğlum okula gidiyordu, çok uzun sürüyordu. Şimdi daha iyi olacak, daha, daha kısa sürecek.
Vallahi çok güzel. Allah razı olsun.
Ben Metris'e gideceğim, oradan aktarma yapacağım. Ama minibüs bekliyordum, gelmedi. Bu iyi oldu.
Mecidiyeköy'e doğru gittik geldik. Güzel olmuş yani. Hoşuma gitti benim.
Peron ayırıcı kapı sistemi sayesinde olası kazaların da önüne geçilmiş oldu.
Biz Giyimkent'te çalışıyoruz. Orada güvenlikleriz. Ha, yerimiz yakın ama yine de yağmurda, kışın bize faydası olacak yani.
Şu ambiyansı görünce, yani şu yankı olayı gerçekten kendimi bir stüdyoda hissediyorum. Bir albüm hazırlar gibi. Yani bambaşka bir, tarifsiz bir duygu bence.
Gerçekten o zor günlerde Cumhuriyet'i kuran Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarına ve bütün geçmişimize ithaf ediyoruz bu güzel hattın açılışını.
16 milyon için çalışıyoruz.